Arkadaşlar merhabalar. 5. sınıf İngilizce dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Örnek bir yazılı hazırladım sizler için. Birlikte bu soruları çözeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. İlk bölümümüze başlayalım. Aşağıdaki derslerin yanına İngilizce isimlerini yazınız. Şimdi bakıyorum ilk fotoğrafa, keman çalan çocuklar görüyorum. Yani burada bir ne ders var? Müzik dersi var. Müzik dersinin İngilizcesi neydi? Music. Çok bir şey fark etmiyor. Hepinizin de bildiğini düşünüyorum. İkinci resme bakıyorum. Resim yapan bir kız var. Resim yapıyorsa o zaman biz buna resim dersidir deriz. Resim dersi neydi? Art. Aynı zamanda art sanat demektir. Bu anlamında bilelim. Üçüncü resme bakıyorum. Üçüncü resimde fen bilim, ya bir deney yapıldığını görüyorum ve diyorum ki fen bilimleri dersidir. O zaman science'dır. Fen bilimi science'dır. Science aynı zamanda bilim anlamında da gelmektedir diyebiliriz. Science kelimesini iyi bilin. Sosyal bilimler yazıyor bakın burada. O zaman sosyal bilgiler dersinden bahsediyoruz. Sosyal bilgiler nedir? Social science. Social, sosyal demektir. Science zaten bilim demektir. Hocam yukarıda fen dediniz diyebilirsiniz. Evet, science'ı tek başına kullandığımızda fen anlamına da gelir, bilim anlamına da gelir. Ama science'ı biz daha çok bilim olarak göreceğiz. Bakıyoruz burada sayılar var. Sanki bir matematiğe benziyor. O zaman dersimizin adı Math'tir. Evet. Şimdi B bölümümüze bakıyoruz. Aşağıdaki soruları doğru cevaplarla eşleştiriniz diyor. What is your name demiş. What is your name derken ne sormuş yani? İsmin nedir demek istiyor. İsmin ne diyor? My name is Shelley. O zaman bunun cevabı 1'dir. Sonra where are you from? Nerelisin diyor. O zaman biz where are you from'a nasıl cevap veririz? I am from Germany. Ben Almanya'danım diyecek. 2 diyoruz. Diyor ki what nationality are you? Senin ulusun ne? Senin milletin ne diye soruyor burada. I'm English. Bak ulusunu burada I'm English olarak söylemiş. 3 diyelim buraya da. How old are you? Yaşın kaç diyor. I'm 11 years old. Ben 11 yaşındayım diyerek 4 diyoruz buraya da. How are you? Nasılsın diyor. Fine, thanks. And you? Diyor ki iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın diyor. Bunu da 5 ile eşleştiriyoruz. Diğer bölümümüze bakıyoruz. Burada bir ID kartımız var. Bir parçamız var. Bu parçaya göre ID kartımızı dolduracağız. Öncelikle parçada ne diyor bir bakalım. Hello, merhaba. My name is Elizabeth demiş. Yani benim adım Elizabeth diyor. I'm 12 years old. Ben diyor 12 yaşındayım. I'm from Germany. Ben Almanya'dayım. And I'm German. Ve ben Almanım diyor. Yani ulusu da Almanmış. Nationally Almanmış.
I speak English and German languages. Ben İngilizce ve Almanca konuşurum. My favorite lessons are music and art. Benim favori derslerim müzik ve sanattır diyor. Baktığımızda birçok <laughs> öğrencinin de favori dersi müzik ve sanat, yani resimdir, değil mi? I'm dislike math class. Ben matematik dersini sevmem diyor. Şimdi bakalım bize ID kartta ne soruyor? Name, ismini soruyor. Parçamızdaki isim neydi? Bak, Elizabeth'ti. Yazıyoruz ki ismi bunun Elizabeth'tir diyoruz. Age, yaşı kaçtır? 12'dir. Söylemiştik. Country, ülkesini soruyor. Ülkesi neydi? Germany, Almanya. Nationality, ulusunu soruyor. Ulusu neydi? Ulusu and I'm German demişti. Ben Almanım demişti. O zaman German diyoruz buraya da. Favorite lesson, favori derslerini soruyor. Favori dersleri music and art. Yani resimdir. Evet, diğer bölüme geçtik. D bölümü. Diyor ki cümleleri doğru kelimeleriyle tamamlayınız. Yukarıda vermiş in front of önünde anlamına gelir. On üstündedir. In içindedir. Under ise altındadır. Şimdi baktığımızda yerine koyalım. A dog is the box. Şimdi resme bakıyorum. Diyor ki köpek kutunun neresi? Kutunun bir şeyindedir diyeceğiz. Köpek kutunun neresinde? Üstündedir. O zaman on diyoruz. A dog is the hat. Köpek şapkanın neresinde? Altında. O zaman buraya ne gelecek? Under gelecek. A dog is the box. Köpek kutunun neyinde bak? İçinde. O zaman buraya in gelecek. A dog is the box. Köpek kutunun önünde, in front of olacak. Evet. Son bölümümüze geldik. Aşağıdaki yerlerin İngilizce adlarını yazınız diyor. İlk kısımda hastane görüyorum ve ben buraya direkt ne diyorum? Hospital. Hocam acil servis gördüm ve ben emergency dedim derseniz de kabul ederim. Çünkü bu da acil servis demektir. Emergency acil servistir. Hospital ise hastane anlamına gelir. İkinci kısma bakıyorum ve havuz görüyorum. Havuz ne demektir? Pool havuzdur. Bu da kabulümüz. Swimming pool da yazabilirsiniz. Bu da yüzme havuzudur. Bu ikisi de kabulümüz. Üçüncü resme bakıyorum ve bir fırın görüyorum. Bakery fırın diyoruz. Son resimde ise bir kütüphane görüyorum. Hepinizin bildiğini düşünüyorum. Kütüphane, library. Evet, bu sınavımızı tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Hoşça kalın.